Divan edebiyatı ile ilgili kaynaklar bakıyorum.
Evet, bu köşede fazlasıyla var. İnsan baktıkça merakı daha da artıyor açıkçası. Soyut bir edebiyat ama derin bir dünyası, sanat anlayışı var.
Haklısın. Bu zengin kütüphanenin sahibi şu adamı görüyor musun? Nasıl da etrafına bilgi saçıyor. Belki bize anlatacak bir şeyleri var.
Üstadım, oturabilir miyiz?
Tabii ki gençler.
Divan edebiyatını bir de sizden dinlemek istiyoruz. Bize biraz anlatabilir misiniz?
Divan edebiyatı, nazari ve estetik esaslarını İslam kültüründen almış olan on üçüncü yüzyılın sonlarından on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısına kadar varlığını altı asır sürdürmüş, sadece sanat gayesinin hakim olduğu bir edebiyattır. Nazım türleri, şekilleri, sayısız şairiyle dünyası zengin bir edebiyat elbette. Anlatılacak şey çok. İsterseniz size bir kasideyle, ki kasideler de övgü ve yergi şiirleri olarak bilinirler, örnek vereyim. Saçma ey göz, eşkten gönlümdeki otlara su, kim bu denli tutuşan otlara kılmaz çare su. Ab gündür, günbedi devvar rengi bilmezem, ya muhit olmuş gözümden günbedi devvara su. Zevk ondan acep yok olsa gönlüm, çak çak, kim mi rur ilen brâur rahneler divara su. Vehmilen söyler, dil-i mecruh peykanın sözün, ihtiyat ilen içer her kimde olsa yara su. Suya virsün baban, gülzar-ı zahmet çekmesin. Bir gül açılmaz, yüzün tek virse bin gül zara su. Ohşada bilmez, gubarını muharrir hattuna, hametek bakmaktan inse gözlerine kara su. Arızın yadıyla nemnak olsa müjganım nola. Zayi olmaz gül temennasıyla vermek hara su.
Ne de güzel okudunuz. Yüreğinize sağlık. Su gibi aktı gitti.
Evet, ne güzel de söyledin. Çünkü dize sonlarında tekrarlanan su redifleri onu akıcı bir üsluba ulaştırmıştır. Peygamber Efendimiz olan sevginin akıcı bir üslupla anlatıldığı bu şiirde derin bir muhabbet vardır. Kavuşmak isteyen bir aşığın hali vardır. Bunu üçüncü beytte şöyle açıklar. Bunun üçüncü beyti şöyle açıklar. İsterseniz size bunu günümüz Türkçesiyle açıklayayım. Senin keskin bakışların, bakışlarının zevkinden benim gönlüm parça parça olsa bir şey ifade etmez. Nitekim akarsu da zamanla duvarda yarıklar meydana getirir. Benim gönlüm senin aşkınla doludur der.
Evet. İlahi aşk. Bu da tasavvufun konusu. Sen oku, biz dinleyelim üstad.